Arkadaşlar yine bombastik bir soruyla geldik. Bu oyunu herkes oynamıştır diye düşünüyorum. Şimdi hemen oyunla işimiz yok zaten, bizim soruyla işimiz var. Şimdi burada demiş ki yine üslü ifade sorusuna, üslü ifade sorusu diyebiliriz buna. Şimdi bir sayının karesi ve kübüne eşit olan ifadelerde bom diyormuşuz. Denilmesi gereken bir oyun türetilmiştir. yirmi kişilik bir sınıfta ilk öğrencinin bir e, sayısı yerine bom diyerek başlattığı sırada arkadaşı iki diyerek devam ettiği oyun vesaire bitirdiğinde tekrar en baştaki öğrenciye geçecek şekilde yüze kadar oynanmış. Tamam. Şimdi biz burada aslında yirmi kişinin çok önemi yok. Burada kaça kadar gittikleri önemli. yüze kadar gittiklerini biliyoruz. Şimdi biz burada dikkat etmemiz gereken gençler, bir, iki, nokta, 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 dokuz ve onun karelerini aldığımızda zaten e, onun karesi yüz, dokuzun karesi seksen bir, bunları söylemiş oluruz. Yani şöyle üstlerine de yazalım. birin karesi, ikinin karesi, nokta, nokta, nokta böyle yazdık. Yani buradan zaten on tane söylenmiş olmuş. Tamam, bu birincisi. İkinci kısma geçiyoruz. Bir de kübüne bakacağız. Şimdi burada kübüne bakarken asal ifadelerin kübüne bakmanız daha sağlıklı olur. Çünkü zaten onların kübü vardır ister istemez. ikinin kübü olabilir. Sonrasında üçün kübü olabilir. Niye asal dedim? Çünkü dördün kübü dediğimizde dördün kübü altmış dörttür. Zaten yukarıda sekizin karesi var değil mi dokuzun önce? Bunu da söyleriz. O yüzden burada da küplü olan ifadelerden de iki tane, yani toplamımız bizim için on ikidir. Yani D seçeneğidir. Bir sonraki soruda görüşürüz.